Bir çağrışım yaptım ya. Gönlümü fethetmeye devam ediyor. Bunu buna böyle bandırıyorsunuz. Pazarlık yapıyoruz. Ay gözüm yanıyor yarabbim. Antep, Antep, Antep. Uhu! <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Aylin. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma ve yeni şehrime hoş geldiniz. Neredeyiz? Urfa'dan da zaten biliyorsunuz ki şimdi Antep'teyiz. Canım Gaziantep'teyiz. Bilmiyorum, bu Antep'e indiğimden beri daha böyle bir güzel hissediyorum. Yani Urfa'daki o bütün olumsuzlukları orada bıraktık ve güzel bir güne başlayarak Antep'e geldik. Size ilk önce otelimi göstermek istiyorum. Çünkü bayılacağınız bir yer. Çok severek tuttum ve geldiler. O sıcaklığı hissettim. Mükemmel. Bakın bakalım hatırlayacak mısınız? Bir çağrışım yaptım ya. Ha? Bir, bir çağrışım yaptım mı? Hemen söylüyorum. Yabancı Damat dizisinin çekildiği yer. Ben o diziye aşık bir insandım. O yüzden Gaziantep'e gelince dedim ki kesinlikle, biliyorsunuz ki ben Kore'den bu işleri yaptığım için programda bazı aksiliklerim oldu. O yüzden benim kardeşlerime lütfen oraya gidin, lütfen oraya, ne yapın edin oraya yani falan diye birazcık ufacık baskı yapmış olabilirim ama ya değer mi? Değer. Size birazdan odaları da gö- göstereceğim. Zaten sanırım bol bol da göstereceğim. Ay şu an parlıyordur. Şöyle bir döneyim mi? <laughs> O zaman birazdan Antep gezisinde yemekleriyle başlıyoruz. O zaman bir oda turu yapalım mı? Dırı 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 dım. <laughs> Urfa'da yapamadık da burada yapalım değil mi? Çok tatlı değil mi? Bakar mısınız? Kettle falan da. Bunlar bizim Urfa'dan aldığımız kahveler de. <laughs> Kettle'dır, kahvesi falan. Yani Urfa'daki otelimiz o kadar kötüydü ki hiç çekmek bile istemedim. Ve şimdi burada da bir tatlı bahçe manzaramız var. Babamlarla erkekler de şu karşıdaki odada. Biz burada annemle kalıyoruz. <laughs> Ben beğendim. Güzel. Şimdi size şu detayları göstermek istiyorum. Çok keyifli. Anne bu kamu spotu, bu burada olmuyor. <laughs> Sigaranı al anne. <laughs> Ya. Beğendim. Vallahi çok beğendim. Burası odaydı. Direkt burada da ben de var. Yani gayet temiz, güzel. Vallahi temiz arkadaşlar. İnanamazsınız. Urfa'dan sonra var ya, burası cennet.
Burası böyle arka tarafıymış. İşletmecisi Murat Bey hemen getirdi. Dedi ki çekim yapıyorsunuz, gelin dedi, buraları da çekin dedi. <laughs> Güzel güzel gösterin. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Size şunu söylemek istiyorum. En çok hoşuma giden şey, evet oteli çok beğendim. Kesinlikle çok beğendim. E, odayı zaten size gösterdim. Görmüşsünüzdür. Mükemmel, böyle tertemiz, temizlik kokuyor. Urfa'da kaldığımız otelde ben böyle taş ev, hani böyle eski şeylerde kalmak istediğim için bir otel, ismini vermeyeceğim o da. Ee, bir otelde kaldık ama hiç yani temiz değildi, şey değil, çok dö dökülüyordu, şeydi falan, böyle kıyafetlerim bir tık minik zarar gördü falan. Ama tabii ki bunlar ola, olabilecek şeyler. Bunları söylemenin bir anlamı yok zaten. Ama işletme o kadar önemli ki arkadaşlar. İnsan olmak o kadar önemli ki yani buraya girdiğim andan beri sıcacık hissediyorum. O yüzden daha da bir mutluyum. Neyse hadi o zaman gerçekten artık yemek yemeye. Kesinlikle Antep yemekleri. Yani kesinlikle. Ee, yesemek, yemese, yesemek. Evet, aşırı unutuyorum adını. Yesemek de böyle zaten böyle ufak ufak olanlar ilk önce böyle bir meze tabağı gibi aldık. Sonrasında böyle iki üç tane daha parça parça şey söyledik ama o kadar çok yemeğe dalmıştı ki ben tamamen unuttum çekmeyi onların. Ama güzel. Her şeyin içinde nohut var. Onu henüz çözemedim. Yani yediğim bütün yemeklerin içinde neredeyse nohut vardı. Ama beğendim. Gaziantep benim gönlümü fethetmeye devam ediyor. Şimdi de kaleye gidiyoruz. Bizimkiler hemen yolda arkadaş buldular ve onlarla <laughs> konuşuyorlar. Ben de bakırcıya bir gezeyim istedim. Hmm. Şerbet içmeye geldiler. Yoruldular. Ben sanırım dut suyuyla hayatıma devam edeceğim. Bu önemli bir detay arkadaşlar. <laughs> Ya çok tatlı.
Yoruldum arkadaşlar, yoruldum. Yani annemi toplasam babamı toplayamıyorum. Babamı toplasam kardeşimi toplayamıyorum. Yemin ediyorum saatlerdir hanım içindeyiz. Allah'tan alışverişi bugüne almışız ki yarın rahat rahat gezeceğiz. Bir sürü taş aldım şu parmağımda da gördüğünüz gibi. Bu da yeşim taşı. Böyle taşlı, doğal taşlı böyle bileklikler, kolyeler falan filan aldık böyle. Onlarla çok uğraştık. Şimdi de baharatlardayız, çaylardayız. Sonrasında kuru dolmalara falan gideceğiz. Sonrasında fındık fıstığa gideceğiz. Antep fıstığına gideceğiz. Sonrasında otele gideceğiz artık inşallah. Yoruldum ya, vallahi yoruldum. Yani şu an sadece bir alışveriş şeyindeyiz ama güzel. Bir şey söyleyeceğim. Alışveriş yaptık da neden poşetler koton? Bunu asla çözemedim yani. Ee, Antep'e kadar geliyorsak bir tamiz kahvesine gideceğiz. Değil mi? Hadi bakalım. Ee, yine menengiç içiyoruz ama bu Urfa'dan farklı olarak üstünde Antep fıstığı yok. Bakalım bu nasılmış. Güzel, menengiçin böyle bir yumuşak böyle bir sütlümsü tadı var ya, bu da öyle bir şey yani. Yani. Ve tabii ki de tabii ki de tabii ki de gelinmesi gereken yere geldik. Yani bunları almadan gidince dövüyorlarmış. Antep fıstığının işlem görmemiş hali buymuş arkadaşlar.
Fabrikaya girmiyor mu abi?
Bizimkiler gene neşe içinde. <laughs> Bayılıyorlar ya insanlarla sohbet etmeye. Canım ailem. Şimdi buradan cevizinizi alıyorsunuz.
En güzel biber hangisi?
Karabiberimiz öyle.
Bunu buna böyle bandırıyorsunuz.
Bak şuna bile bak abla. Kışın.
Aha dur.
Sonra da yiyorsunuz. Aç babacığım.
Bundan alacağız.
Değil mi?
Ay babamın ağzını çekememiş.
Nanemiz çok güzeldir. Bundan bir tane alacağım abi ya.
<laughs> Nasıl?
Alo.
Beğenmedi. Bu ne? Isot salçası. Ben bunu acuka sanmıştım.
Bak şöyle limon üzüm var, fındıklar var, bir tatlarına bak.
Sen ne istiyorsun? Zahter mi?
Bu Zahter.
İran üzümü var mı sende abi? Onu do- tekrar donduramazsın. Öyle cıvık da kullanılır.
Oturduk.
Bir şey olmaz da.
Pazarlık yapıyoruz.
He, donduramazsın tekrar çünkü. Dolaba koyman lazım.
Yiyoruz, içiyoruz.
Tekrar donmaz o.
Yani
Babam da buralı hemen şu bu Tokyo'nun olduğu yer. Tabakhane, eski tabakhane.
Hoş geldiniz efendim. Üst kata buyurun.
Ha? Yine ve yine yemek yemeye geldik. Şimdi İbem Çağdaş'a geldik. Burada bir Ali Nazik canım. Ali Nazik yemek için geldim ama bir de lahmacun çok iyiymiş galiba. O bir şey daha yiyecektim. Ne yiyecektik? Kuşbaşı bir de. Bunları bir deneyeceğiz. Bakalım nasılmış.
Bilekliğin ne güzelmiş. Esnaftan, esnafın bilekliğini aldı arkadaşlar. Adamın kendi kolundaki bileklikle. Neyse adamı kandırdı aldı ya. Ve otelimize geri geldik ama bahçe o kadar güzel ki çıkamıyoruz. Bunlar dedikodu yapıyorlar galiba. Hmm, bakın. Şu an burada oturuyoruz valla. Babamı, babam gitti. Babam iptal. <laughs> Bu arada binanın içi tam böyle eski taş gibi yani hani böyle ev gibi. Bu arada burası yüz elli yıllık bir binaymış. Günaydın. Antep'in ikinci gününden herkese tekrardan merhabalar. Sesim şu an çok çatallı mı? Uyandım, sizinle <laughs> konuşuyorum, hiç konuşmadım. Şimdi otelin ee, böyle kahvaltısı var zaten. Ama genelde buraya buraya gelince otel kahvaltıları da işte böyle hani beyrandır, işte kelle paça mı bilmiyorum, burada onlar çok var mı ama o tarz şeyler çok iç, içildiği için sabahları çok kahvaltı yapılmıyor aslında. Ama biz böyle daha bizim beyler henüz hazırlanmadığı için annemle böyle ufak bir şeyler atıştıralım istedik. Sonra da beyler içmeye gideceğiz. Dün bu arada İmam Çağdaş'ta e, Ali Nazik yedik ve bence çok güzeldi. Yani bazen orası böyle çok popüler diye hani artık eskisi gibi değil falan filan diyenler oldu. Yani öyle bir yorumlar görmüştüm ama ben Ali, Ali Nazik'i çok beğendim. Güzeldi yani. Diğerleri evet normaldi ama Ali Nazik en iyisiydi gerçekten. Hadi o zaman bir şeyler yiyelim. Şöyle mini bir kahvaltı yapalım. Biz tekrardan Bakırcılar Çarşısı'na <laughs> geldik. Almamız gereken bir iki tane şey daha çıktı. Siparişlerimiz oldu <laughs> diyelim ya da onları alacağız sonra da İnşallah Beyran, Beyran'a gideceğiz. Biz bu arada e, otelde iki saatten fazla oturduk. Saat yedi, ben altı, altı çeyrek falan uyandım. yedi buçuk gibi aşağıdaydım. Şu an saat on arkadaşlar. Teşekkürler. Antep gezimiz sadece oturup sohbet etmekle geçiyor. Ya biz aile olarak o yüzden bir arada bir şeyler yapalım istemiştik ama bu kadar hiç beklemiyordum.
Yoksa Allah
Anıl, Anıl yine pazarlık peşinde ne yapıyor acaba? Neye geliyor acaba gene?
Metanet'te beyranımızı yedik. Ben ilk defa beyran denedim. Hani başta böyle bir ön yargılıydım ama bir şey yokmuş sanırım. Sadece hani böyle et ve içinde pilav varmış. Yani ekstra çok fazla bir şey yok. Hani böyle et kokusu çok olur mu diye şeydim. Bir tık var kokusu ama kötü et kokusu değil yani. Bence güzel, denenebilir. Ön yargısı olanlar için söylüyorum. Zaten sevenler aşırı derecede sevenler yani. Ama sadece şey oldu. E, baktığında çok acı, hani çok acılı almayın, az acılı alın falan diyordu. O yüzden biz bir acılı bir de az acılı. Çünkü benim baba, babam da kardeşlerim de acı çok iyi yiyorlar yani. O yüzden ama annemle bana az acılı aldığımız, yani hiç acı değildi zaten hani, yani çok acılı diye içtiğim şeydi. Evet bir tık acıydı ama Kore'de de acılarını yemişiz ya. <laughs> O kadar da şey değildi yani ama güzeldi, beğendim. Şimdi katmer yemeğe gideceğiz. Yine Metanet'te bir yemeği bir düşündük direkt karşısında ama vazgeçtim buradan. Bir Zekeriya Usta varmış. Orayı denemek istiyorum. Şimdi katmer yemeğe gidiyoruz. Giderken yine alışveriş. Arkadaşlar geldiğimizden <laughs> yirmi kilo fazla gideceğiz. Bilmiyorum biz nasıl gideceğiz ya. Bakalım. Bunları Anıl dürüm yapıp en son yiyecek. Hadi Anıl'a.
Nasıl ağzından dirip oldu.
Anıl'a güveniyoruz. Hadi Anıl, sana güveniyoruz. Yapabilirsin.
Anne, ben buradan sonra çıkamam bak. Haberin olsun.
Hastaneye gideriz. Üzülme.
Hayır, şart yiyin de şey tatlıyı da.
<laughs>
Hani nerede?
Dur dur.
Şekerim çıktı.
Bunları yesinler de şey yemesinler.
Gerçekten mi?
Oo.
<laughs> Gel buraya, gel gel. Gidemezsin oraya.
Vallahi gidiyor ha.
Yiyebilirsin, yapabilirsin. Hadi yiğidim. Helal olsun.
<laughs>
Yaparsın. Al. Bir şat at bakayım. Bir şat at sütünü. Ne durumdasın?
Antep fıstığı.
Söyle ne istiyorsun?
Yok yok yemezler çekerim.
<laughs> Söyle söyle. <laughs> Anneme bak, hemen poza giriyor ya.
Babam çekecek.
Babam usta oldu bu konuda. Var ya, Halil Usta'ya kavuşacağız diye. Yemin ediyorum yorgunluktan gebermek üzereyiz. Neyse. Sonuç olarak geldik ey dostlar. Ay bayılacağım. Gerçekten bayılmak üzereyim. Bakın gerçekten bayılmak üzereyim. Yani eriyeceğim. Bu şehirde eriyeceğim. Bir de biz çok ailecek olunca beş kişiyiz. Ve hepimiz aynı anda konuşup aynı anda birbirimize cevap <laughs> verdiğimiz için ben video çekip size bir şey anlatamıyorum o aralarda. Çektiğim videoların herhalde yüzde seksen beşini sessiz olarak <laughs> yüklemek zorunda kalacağım. Hatta bir kere canım baboşum şey demişti onların düğününde. Yani baboşum yani ama yani babam kadar sevdiğim bir insan kendisi. Siz hepiniz aynı anda konuştuğunuzda aynı anda birbirinizi anlayabiliyorsunuz demiştiniz. O zaman fark etmiştim. Gerçekten aynı anda konuşup aynı anda anlayıp aynı anda cevap verebiliyoruz yani. O konuda mükemmel, başarılı bir aileyiz diyebilirim size. Neyse sonuç olarak müzeden çıktık. Ben biliyorsunuz özellikle Çingene Kızı'nı görmek istemiştim ve Çingene Kızı'nı görmek için gitmiştik. Ama müze çok güzel. Bence yine söylüyorum gidilmesi gereken bir müze. Ee, onun dışında şimdi Halil Usta'ya geldik. Müze Halil Usta böyle yedi dakika falan yürüme mesafesi var. Burası çok kalabalık. Burada birazcık yiyeceğiz. Sonra da baklava yemek yiyeceğiz. Sanki az önce katmer yiyen biz değilmişiz gibi. Mide fesatımızı geçirip şehrimize geri döneceğiz sanırım.
Arkadaşlar ben YouTube'u bırakıp kebapçı olmaya başladım. Haberiniz olsun. Ben gidiyorum kebap yapmaya. Yemek isteyen varsa buyurun gelin. Hayır ustadayım. <laughs>
Zaten eleman lazım. Karın tokluğuna çalıştırırız.
İyi o zaman tamam. Ama günde üç öğün yerim ona göre.
Hiç sıkıntı yok.
Okey. Ben beğendim bu işi. Hadi görüşürüz Antep'te. Oluyor mu? Beceriyor muyum usta? Elim yandı. <laughs> Beceremiyorum.
Olmadı.
Yani fazla böyle tutacağım. Ay gözüm yanıyor yarabbim. Yandım, çok sıcak. Nasıl duruyorsunuz burada? Oo, yandım. Yandım ama. Kapatamıyorum.
Hayır, Mahmut günde on milyar.
Bir tane çek, hanımefendi çeksin bir tanesini.
Valla. Valla. Ben.
Eliniz yanacak mı yanmayacak mı onu bir kontrol edin.
Yanacak tabii ki, ben nasıl yanıyorum? Onu yapamam.
En son bir gel.
Yok yok abi, ben onu yapamam. Benim o becerim. Ya Halil Usta'dakiler çok tatlı değil miydi? Gerçekten çok güldüm ve çok eğlendim. Bir de böyle çok tatlı hani şey var. Gel gel diyor, buraya gel diyor. Burada çek, oradan olmaz diyor. Öyle hiç güzel olur mu falan yapıyorlar. Neyse gördüğünüz gibi şu an Koçak'a giriş yapmış bulunuyor, sayılıyor bir şeyiz. Kapının önündeyiz. İçeriye gireceğiz ama yiyebilecek miyiz? Allah. Ama yiyebilecek miyiz? İnanın bilmiyorum. Çünkü burama kadar doydum. Çok tokum. Ama ben alacağım, yani alacağız da. Hani götürmek için alacaklarımız da var ya. Onu yaparken bir tane yeriz herhalde ya. Yemeden olmaz sonuçta. Buraya kadar geldik değil mi? Aldık ve gidiyoruz. Koçak'tır, Halil Usta'dır, e, işte müzeler falan, bunlar birazcık ters yerde olduğu için. Bu niye bana kaldı ya? <laughs> Bu niye bana kaldı? Ters yerde olduğu için arabasız bir tık zor oluyor. Taksi in bin, in bin yapmak zorundayız. Bir de biz beş kişiyiz. Zorlanıyoruz işte. Öyle şeyler oluyor. Aslında ya. Çok güzel. Arabayla gelin yani. Onu, onu söylemek istemiştim de. Konuyu dağıttım gene. Hani böyle etrafı da gezmek için falan bir gün arabayla gelin. Çünkü tamamen uzak yerlere falan ona ayırırsınız yani. Ama gelin Antep'e gelin görün, çok güzel.
Ama onun esas şeyi nedir? Yani e, sadece enerji. Ana maddesi fıstık, tereyağı, kaymak, kağıt inceliğinde yufka. Başka bir şey yok.
Şimdi biz çarşı tarafına geldik böyle. Burası eski Antep diyorlarmış. Biraz da böyle buraları bir gezelim dedik. Sonra aşağı otelin o tarafa doğru devam edeceğiz.
Ben bunun gerçek olduğunu anlamamışım arkadaşlar. Bu da gerçekmiş. <laughs> Fazla kımıldamıyor. Mağara içi burası. Çok güzel değil mi? Çok farklı. Buraya bir kafe yapmışlar. Arkadaşlar biz ne unutmuşuz biliyor musunuz? Bugünün pazartesi olduğunu ve pazartesi günü müzelerin kapalı olduğunu. O yüzden biz e, Koçak'tan döndükten sonra müzelere gideriz falan diye konuşuyorduk ama onu yapamıyoruz. Çünkü bütün müzeler kapalı. Hatta o yüzden e, bu ikili kahve içmek istediğim bir han vardı. O han da kapalıymış. Çünkü onun da iç, içinde galiba müze gibi bir şey varmış. Anlamadım tam ama o da kapalı, böyle bayağı bir kötü oldu yani. Üzüldüm biraz. İşte burada böyle bir mağara var burada böyle. Mağaranın içinde böyle kafe gibi yapmışlar işte böyle çay kahve falan içe, içe, içebiliyorsunuz. Kömürde kah- kahvesi var, zahter çayı var falan. E, zahter çayı burada belki zahter böyle kekik gibi bir şey. Hatta hemen hemen aynı bence. Zahter çayı da böyle kekik çayı gibi bir şey yani. Onu biraz içip birazcık mağarada takılalım bari. <laughs> Hani en azından serinleyelim istedik yani. Şimdi mağarada oturduk ve çıkıyoruz. Birazcık gezeceğiz. En son belki bir şey daha alırız. Bilmiyorum yani burası alışveriş yapmaya gelmiş <laughs> gibi. Ama şey çok güzel, böyle sokaklarda gezmek çok güzel. Bir de mesela gezdiğimizde böyle esnafla çok güzel bir sohbetimiz oluyor. O yüzden böyle girdiğimiz yerden hadi alalım bir çıkalım olmuyor. Yeri bir, onların arkasında hani içeride böyle yerleri var ya. Oturuyoruz, çay kahve içiyoruz, muhabbet ediyoruz falan. Böyle o kadar güzel bir yer ki. O yüzden böyle içiniz böyle sıcacık oluyor yani burada. Bunu çok sevdim. Yani Antep'te en çok se- sevdiğim şey bir insanları, iki yemeklerim. Tatlı, evet baklava severim ama ben sadece bir dilim yiyebilirim zaten. O yüzden beni çok uçurmadı. Ama bugün katmer üstüne baklava falan yedim. Bir ara böyle diye gideceğim <laughs> falan sandım ama neyse, hala sizinle beraberim. Antep bir kez daha kesinlikle geleceğim bir yer. Getirmek istediğim insanlar var. Kesinlikle ama kesinlikle onlarla buraya geleceğim. Biz böyle ailecek bir şey yapmak istemiş. Deniz, kum, güneş tatillerini çok çok yaptık ama böyle gastronomi tarzı birazcık daha böyle yemeli, içmeli, gezmeli bir tatil yapmamıştık hiç beraber. Benim babam Damak zevki çok iyi olan bir insan olduğunu inanıyorum ve çok sever. İstanbul'da da böyle çok güzel yerleri bilir, bilir zaten ama birazcık da kendi memleketinde yiyelim bazı şeyleri istedik. O yüzden böyle bir tur düzenledik. Bizim için çok kısa oldu. Üç günlük bir şey yapabildik. Çok fazla bir zamanımız olmadığı için. Ama ailemle böyle bir anı biriktirdiğim için çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum yani. <laughs> Umarım siz de mutluluğuma ortak olabiliyorsunuzdur. Biz meyvemizi aldık ve tekrar <laughs> otele geldik. Uçağımıza şu an birkaç saat var. Ama otelden kopamıyoruz <laughs> arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Çünkü çok tatlı işletmecileri var. İnanılmaz tatlılar yani. O yüzden birazcık şu güzel bahçenin tadını çıkarıp meyvelerimizi yiyeceğiz. Sonrasında da go go! O kadar keyifli ki şuraya bakar mısınız? Böyle her detayı düşünülmüş. Çok tatlı. Ve maskeden de anlaşıldığı üzere havaalanı sınırlarına <laughs> giriş yapmış bulunuyorum. Hemen maskemi taktım. Yani Urfa'da, Antep'te hiç maske takmadım. Alaçatı'da çünkü bu olay başladı. Bilmiyorum, İstanbul'a gidince takmaya devam ederim ama Kore'ye <laughs> gidince bir kültür karmaşası yaşayabilirim arkadaşlar. Şöyle bir üç günümü özetleyecek olursam güzel geçti. Tabii siz bunu ayrı ayrı vloglarda izli, izli, izliyorsunuz ama ben o duygu içinden çıkamadığım <laughs> için böyle yorumlaması birazcık bugüne kalmış gibi oldum. İnşallah beni rahat duyabiliyorsunuzdur. Antep için söylemek istediğim şey, bunu tam herhalde videoda beş yüz kere falan da söylemiş olabilirim. İnsanları inanılmaz sıcak. Gerçekten çok sıcak insanlar, çok tatlı insanlar, çok cana yakın insanlar. Yani hayatımda şu zamana kadar konakladığım en tatlı oteldi. Antep'te kaldığım otel. Çünkü insanları çok tatlıydı. Yani otelin zaten kendisi beni çeken şeydi ama insanların bu kadar şirin, bu kadar sempatik, bu kadar cana yakın olması da beni daha da bir mutlu etti. Güne öyle başladık yani böyle direkt gelip işte çantaları verelim bir odaya bir yerleşelim sonra devam edelim başladık ya. O sıcaklığı aldık. Sonrasında da gerçekten iki günün mükemmel, sıcak, tatlı ve sevimli geçti diyebilirim yani size. Ama her esnaf öyle. Mesela ben bir tane yüzük aldım ve yüzük böyle bir ufak, görebiliyor musunuz şuradan? Böyle bir kararma yaptı. Sonra dedim ki bir gidip bir soralım. Hani acaba yanlış bir şey mi yapıyorum? Hani suyla çünkü ben temas edebilir, sorun değil falan mı demiştim. Gittim, kapalıydı. Sonra dedim başka bir amca vardı, çok tatlı ama başka böyle bileklikler, doğal taş şeyleri falan almıştık. Ona gittim. Dedim ki amca ya dedim bu böyle oldu. Ne oluyor? O kadar tatlı ki bana anlatıyor falan. Bak kızım diyor bunu böyle yapacağım, bunu öyle. Güzel almışsın. Hı, aferin sana falan <laughs> yapıyor böyle. Hani o kadar şirin ve şey ki böyle çok böyle sıcakkanlılıkla bunu yapıyorlar. Yani çok hoşuma gidiyor böyle şeyler benim. Ben sıcak insan çok seviyorum. Gerçekten. Dışarıdan baktığında bazı insanlar bana böyle soğuk diyor ama ben asla soğukkanlı bir insan olduğumu düşünmüyorum. Böyle Soğuk görünen bir insan da olduğumu düşünmüyorum. Ben yani ben. Ben arkadaşlar ben. Gülmeyi deli gibi seven ben. <laughs> Sinirlendiğinde bile gülen ben. Neyse kısacası Antep'in her bir köşesine bayıldım. Yemeklerine bayıldım, insanlarına bayıldım, atmosferine bayıldım, her şeyine bayıldım. Sadece üzüldüğüm tek şey e, dün biraz yavaş yavaş hareket ettiğimiz için müzelere gidemedik. Müzelerin bugün kapalı olma ihtimali aklıma hiç gelmedi. Sonuçta pazartesi ve müzeler kapalı olur yani bu Kore'de bile böyle. Pazartesi müze kapalı. Ama bu detayı nasıl atladım inanın bilmiyorum. Yani aklıma hiç gelmedi. Çünkü bugün pazartesi odaklı değildim yani. Neyse işte o beni birazcık üzdü. Onun dışında bence güzeldi. Yani ailemle beraber çok güzel zaman geçirdim. Bu da bizim için çok önemliydi. O yüzden ona gittik, gitmedik, şu oldu değil. Antep aşırı derecede rahat geçti. Böyle çok sakin sakin insanlarla sohbet ede ede bir dükkana girip yarım saat çıkmayarak falan geçti. Ama Urfa öyle. Urfa çok böyle koşturmalı geçti. Şey geçti. Arada böyle gergin falan. Böyle kalabalığı, çirkin bir kalabalığı vardı. Ama Antep öyle değil. Ana mükemmel ya. Kesinlikle Antep'e gelin. Antep, Antep, Antep. Uhu! <laughs> O zaman ne diyoruz? Benden bu haftalık da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz. Özleyin beni. Abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.